Mayıs bir gibi de tüm fabrikalarımız net bir şekilde hazır olmuş olacak. E, havaların normal şartların dışında seyretmesi durumunda da e, Mayıs on, on beş, belki yirmi gibi hava şartlarına bağlı olarak kampanyayı açacağız. Ama biz genelde daha erken açmayı planlıyoruz. E, alım yerlerinin bakımı, onarımı, üreticilerimizin bahçelerindeki yabancı otlardan temizlenmesi veya işte budamayla ilgili bazı işlemlerin yapılması, çayların, çaylıkların bakımı için eksperlerimizle beraber tüm üreticilerimizi de dolaştır, dolaşmak ve bilgilendirmek istiyoruz. Bu anlamda bir Mayıs gibi hazır olacağız. Öncesinde de hazır olacağız ama bir Mayıs net bir şekilde hazır olacak. Ama kampanyaya erkenden başlayıp sağlıklı bir şekilde bitirmeyi düşünüyoruz.
Bizim çayın e, biliyorsunuz değeri için temizlik yapılıyor işte otunu, tikenini, etrafını, ağaçların fazla ağaçların gölge yapması diye onların timarı yapıldı. O tip şeyler yaptı. Gübresi verildi genelde. Gübresi verildi. İşte o tip bakımlarını yapıldı yani. Yani çaya zarar verecek e, otu, tikeni temizlenmeye çalışıyor. Zaten havaları geç müsaade, et, müsaade etmedi o kadar.